Arın Balın Peteği'nde bugünün konukları Türk Halk Müziği'nin sevilen sesi Latif Doğan, usta sunucu Serap Ezgü ve ünlü manken İpek Tanrıyer.
Kapital 500 sıralamasındaki her 10 başarılı şirketten biri, ikisi, üçü, dördü, beşi, altısı, yedisi, sekizi, dokuzu Turkcell'le çalışıyor. Kapital 500'e girmeyi hedefleyen yüz binlerce başarılı şirket de Turkcell'le çalışıyor. Sizin şirketinizde onlardan biri olsun istemez misiniz? İşinize Turkcell gücü.
Kurabiyeleri yaparken hepsinin şarkılarını dinledik. Bu arkadaşım pişirdi. Bu arkadaşım ısıttı. Bu da bana yardım etti.
Çok memnun oldum tanıştığıma. Görüşürüz.
Çok yakışıklı değil mi? Ben büyüyünce onunla evleneceğim.
Hayranlık uyandıran Vestel Ankastre serisi. Vestel, Dost Teknoloji.
Ben Defne Samyeli. Televizyon dünyasında olduğum için iyi görünmem önemli. Farklı anti-aging problemlerine karşı birçok farklı krem var. Ama ben aradığım her şeye sahip bir krem buldum.
Olay'den Total Effects, yaşlanmanın 7 işaretine karşı savaşır.
Cildimin daha genç görünmesi için ben kremimi Olay Total Effects ile değiştirdim. Siz neden değiştirmiyorsunuz? Olay ile cildimi seviyorum.
Vestel'de davlumbaz, ocak ve fırından oluşan üçlü ankastre setleri 899 liradan başlayan fiyatlarla. Vestel, Dost Teknoloji.
Baba, şirketle ilgili önemli bir karar vermemiz gerekiyor.
Ben sana her konuda güveniyorum.
Ama şimdi senin deneyimine ihtiyacım var.
Oğlum, doğru kararlar almak için önce iyi araştırmalısın. Hedeflerini iyi belirlemelisin. En önemlisi medyayı yakından takip etmelisin.
Medyada sizinle ilgili çıkan her türlü haberden haberdar olmanız için Interpress 1940'tan beri yanınızda.
30. İstanbul Film Festivali 2-17 Nisan. Biletler festival sinemaları ve Biletix'te. Hafta içi gündüz seansları 4 lira. Festival sponsoru Akbank. Ayrıntılı bilgi için iksv.org.
Bulaşıklarınızı kirli bir lavaboda yıkar mısınız? Ya kirli bir bulaşık makinesinde? Dışarıdan temiz görünse de makineniz içinde biriken yağ ve kireçle kirlenir. Çözüm Finish makine temizleyici. Her yıkamada mükemmel sonuç için makinenizin önemli parçalarında biriken yağ ve kireci söker. Daha temiz bir bulaşık makinesi, daha temiz bulaşıklar demek. Finish. Pırlanta kadar mükemmel. Bulaşık makinenizdeki kötü kokulara artık son. Finish Deo Limon, istenmeyen kokuları giderir, makinenizin temiz ve ferah kokmasını sağlar.
İşte Uno ailece. Her gün Uno ile eğlence. Oyunun yönünü değiştir. Atlat, dört kart çektir. Önce demelisin Uno!
Uno!
Dünyanın bir numaralı kart oyunu Uno 40 yıldır sizlerle.
İmzasını alamayacağım.
Bana bırak.
Bırakın sevdiklerine küçücük bir mutluluk vermek için içindeki kahramanı ortaya çıkarsın. Nasılsa yeni Omo Power Star sistemiyle en zor lekelerin üstesinden gelir.
Sen benim tek kahramanımsın.
Omo, kirlenmek güzeldir.
Geçen bize gittik, maç izleyeceğiz. Ama dekoder gitmiş. Ne yapacağız, ne yapacağız? Döndük eve geldik. Maç var, dekoder yok. Helal olsun Zeynep'e. Nasıl oldu bu iş?
Mucizeleri kadınlar yaratır, yenilikleri Arçelik. Uydu alıcısını içinde barındıran, dijital yayınları LCD'ye sığdıran All-in-One teknolojisi Arçelik'ten.
Olmaz be abi. Olmaz be abi.
Bence olmaz.
Olmaz Ali. Öyle bir olur ki.
Biz Pegasus olarak herkesin uçabileceğine inandık. 3.2 milyar dolarlık genç filo yatırımı yaptık. Uçuş ağımızı 18 ülkede 43 şehre çıkardık. 5 yılda misafir sayımız 4,5 kat arttı. Türkiye'de havacılığı biz başlatmadık ama biz değiştirdik.
Arın Balın Peteği'nde bugünün konukları Türk Halk Müziği'nin sevilen sesi Latif Doğan, usta sunucu Serap Ezgü ve ünlü manken İpek Tanrıyer.
Knorr'dan Türkiye'de bir ilk. Yepyeni bir lezzet, sofralarınızda mükemmel bir ziyafet. 3 kat bol malzemeli yeni Knorr aş çorbaları. Ağırlığınca lezzet.
Yeni Lipton Piramit Poşet Çay. Geniş demlenme alanı sayesinde içindeki bitki ve meyvelerin doğal lezzetini doyasıya hissedeceksiniz. Yeni Lipton Piramit Poşet Çay'la lezzete daha fazla yer açın.
Elidor'u sonsuza dek değiştiren uzmanlardan saç bakımında yeni bir dönem. Şimdi Elidor nanoteknolojiyi geliştirdiler. Maksimum noktaya ulaşan formül her bir saç telini santim santim güçlendirir. Nanoteknoloji şimdi Elidor şişelerinde. Hemen deneyin.
Kartdor tatlı serisi Volcano'yu sunar. Kalbinden taşan çikolatasıyla eşsiz bir lezzet. Kartdor tatlı serisi.
Yalnız kalplerin ilacı, bekarların baş tacı Desti İzdivaç bol bol kısmet dağıtıyor, eğlenceye susamış kalplere kahkaha sunuyor. Nişan, düğün, karşılaştırma, karar anı, danslar, sürprizler ve birbirinden renkli adaylar. Hepsi bu programda. Desti İzdivaç bugün 13.30'da TNT'de.
Ve kız sordu. Neden akordeon?
Vallahi ben böyle yapıyordum, araya koymuşlar.
Siz istediniz, biz uzatıyoruz. Yıl sonuna kadar tüm Türkiye akşam 7'den sabah 7'ye bedava konuşuyor. Haydi telefonu kaldırın, bedava konuşmaya başlayın. Türk Telekom'dan koşulsuz şartsız herkese.
Yeni hatlarımızla Avrupa'nın güneyine, güneşin şehirlerine uçuyoruz. Şimdi İstanbul'dan gidiş dönüş her şey dahil Yunanistan'da Selanik'e 175, İspanya'da Valencia'ya 175, Malaga'ya 180, İtalya'da Cenova ve Torino'ya 195, Napoli'ye 201 ve Fransa'da Toulouse'a 211 euroya Türk Hava Yolları ayrıcalığıyla uçabilirsiniz. Yeni hatlarımızla dünya evimiz, siz misafirimizsiniz.
We are Turkish Airlines. We are globally yours.
Türk Hava Yolları.
Sadece konsantre Yumoş Extra Fiesta küçücük bir kapağın içine sürpriz bir koku şöleni sığdırabilir. Yeni Yumoş Extra Fiesta. Her küçük kapakta bir şenlik havası. Yumoş hislerinizi uyandırmak için harekete geçti.
Eti Negro. Yoğun kakao, yoğun haz.
Remetta'dan 222 parça çeyiz seti. Nisan ayına özel fiyatıyla 1390 değil, 1190 değil, sadece 939 lira.
Yoğun kakao, yoğun haz, yoğun çikolata. Negro şimdi çikolata kaplamalı.
Elidor'u sonsuza dek değiştiren uzmanlardan saç bakımında yeni bir dönem. Şimdi Elidor nanoteknolojiyi geliştirdiler. Maksimum noktaya ulaşan formül her bir saç telini santim santim güçlendirir. Nanoteknoloji şimdi Elidor şişelerinde. Hemen deneyin.
Güne bol köpüklü bir kahveyle başlayın. Gerçek Türk kahvesi lezzeti için Telve. Arçelik'ten.
İyi kurumayan su damlaları bulaşıklarınızda leke bırakabilir. Yeni Finish parlatıcı, geliştirilmiş kurutma sistemiyle su damlalarını tamamen yok eder. Bulaşıklarınızın makineden kupkuru ve pırıl pırıl çıkmasını sağlar. Damla yok, leke yok. Sadece ışıltı var. Finish, pırlanta kadar mükemmel. Bulaşık makinenizdeki kötü kokulara artık son. Finish Deo Limon, istenmeyen kokuları giderir, makinenizin temiz ve ferah kokmasını sağlar.
6 kişiler saniyelerle yarışıyorlar.
Satabilir, kesinlikle pişmeyen. Evet.
Şık yok, zorlama bilgiler yok.
Yıkanmış ıspanaklar. Hazır sebze diyebiliriz.
Gereken tek şey takım ruhu, zeka ve mantık. Doğru yerde risk alıp doğru kararı verenler 12 doğru cevabın sonunda 500 bin liraya ulaşıyor. Oktay Kaynarca'nın sunumuyla Aklın Yolu 1. Yeni bölüm. Perşembe 21.15'te TNT'de.